İlimizde düzenlediğimiz Adnan Başbuğ hocamızın adına açtığımız C. Krasros antrenörlük kursumuzun tekrar ülkemize ve ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bugün başlayacak 28 Nisan 2022 tarihinde sona erecek kursumuzda sizlere engin bilgileriyle düşüncelerini önce teorik sonra da pratik olarak sahada uygulamalarını sunacak Türkiye Futbol Antrenörleri, pardon, Türkiye Futbol Federasyonu eğitim hocalarımız Ramazan Mahmut Torunoğlu ile Aykut Çelik hocalarıma da hoş geldiniz dileklerimi sunar, saygılarımı sunuyorum.
Tanıyabilmek adına hayatından kesitleri size sunmak istiyoruz. 22 Ekim 1956 yılında İzmir'de bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Bir kız, bir erkek olmak üzere iki kardeştiler. Sevgi dolu bir ailede yetişti. İlkokul 3. sınıftan sonra babasının işi dolayısıyla İstanbul'a taşıdılar. Küçüklüğünden beri futbola olan merakıyla mahalle arasında top koşturan Adnan Başbuğ'un futboldaki başarısı ve hırsı onu Beşiktaş genç takımına kadar getirdi.
Hocam, hocam lütfen iki kelime.
Hocam ben mikrofon sevmiyorum.
Ha, tamam.
Adnan hocamızı rahmetle anıyorum.
Olmaz, bir iki cümle duymak istiyoruz. Ali Hocam.
Şimdi burada beni tanıyanlar var, tanımayanlar var. Biraz da antrenörün öneminden bahsedeceğim.
Hakan biraz kenara çekilsek.
Tamam. Oh, ben 1956 Tekirdağ doğumluyum, buralıyım.
Futbola birinci amatör kümede başladım. Burada Tekirdağlı olanlar var. Yılmaz Spor'da. Futbol oynarken hayalim vardı. Milli takıma kadar gidebilmek. Sonra Tekirdağ Spor 1974 yılı, 1975 Bandırma Spor, 1976 Bolu Spor ilk profesyonelliği. Yüzler Kulübü'ne üyeyim. 119 gol attım Süper Lig'de. 1991 yılında resmi jübile yaparak futbolu bıraktım. Hiç hayalim yoktu antrenör olmak için. C kursuna takım arkadaşlarım zorla götürdüler. B kursuna yine aynı Ankaragücü'ndeki takım arkadaşlarım götürdü. Teknik direktörlük kursuna Allah rahmet eylesin Erkan Kural vardı. Gençler Birliği'nde de beraber çalıştık. O ısrar etti. Hocam dedim, ben antrenör olmak istemiyorum. O ille gideceksin dedi bana. Sonra Kayserispor antrenör futbolu bıraktım 88 yılında. Sakaryaspor'da futbolu bıraktım. Kızılay'da yürürken karşılaştık. İbrahim ne yapıyorsun dedi. Dedim futbolu bıraktım. Yok dedi, bir sene daha oynayacaksın dedi. Bana yardımcılık yapacaksın dedi. Bir yılda gittim onunla beraber Kayserispor'da oynadım. Hem antrenör yardımcısı, sonra takım bana bıraktı. Antrenman yaptırmasını bilmiyoruz. Futbol oynamak ayrı, antrenörlük çok ayrı. Ama bir kişi antrenör takımda çok önemli. Benim hayatımı değiştiren çok antrenör oldu. Yaramaz bir oyuncuydum. Disiplini çok sevmeyen, istediğimi yapan. Ama ben bir şey biliyordum. Kendime çok özgüvenim var. Sahada ne oynayacağımı biliyordum. Roman teknik direktörüm Boluspor'da oynarken ben sağ kanat ve sol kanat oynuyordum. Hiçbir zaman santrafor oynamadım. Dedi ki İbrahim sen bundan sonra santrafor oynayacaksın. Ben dedim Mösyö, Mösyö diyorduk biz ona. Boyum benim küçük. Ben santrafor oynayamam. Yok dedi, sen santrafor. Ama bana özel çalıştırma yaptı. Nasıl neler yaptı? 45 yıl önce bir santraforun oyun kurmasını öğretti. Dönüşleri öğretti. Markajdan kurtarmayı öğretti. Ve o golleri fazla atmamın sebebi de santrafor oynamam. Çünkü sağ kanat, sol kanat oynadığın zaman kaleye uzak oynuyorsun. Ama santrafor oynadığı zaman topu sana getiriyorlar. Gol vuruşu da var. Mösyö dedim, bundan sonra ben santrafor oynuyorum. Yani o teknik direktör benim hayatımı değiştirdi. Onun için antrenörler siz çok önemlisiniz.
Trakya'da spor kulüpler nasıl? İyi değil, şartlar kötü. Ama hayaliniz varsa hepiniz ya da içinizden milli takıma kadar teknik direktör olabilirsiniz. Hayal edin ve onları gerçekleştirin. Hepinize başarılar diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi kurs hocamız Aykut Canik hocamızı davet ediyorum. Plaketini vermek üzere Ziver Kızıldağlı hocamızı arz ediyorum.
Gözlükleri de ver. Şunu da çıkar. Sakalı da çıkar.
Kardeşim hoş geldin. Hoş bulduk. Çok memnun sağ olasın. Buyur.